Efendim bütün ihtişamıyla şu anda karşımızda Tanrı Dağları görüyorsunuz. Bakalım diğer tarafına ne zaman geçeceğiz? Nasip. Ama bu görüntüleri dahi dünya gözüyle görmek de çok güzel. Çok saygıdeğer UygurTV izleyicileri, efendim şu anda Uygurların en meşhur yemeklerinden bir tanesi olan lağmanın hazırlanışını görüyorsunuz. Burada ben size kısaca, evet ablamız zaten yapacak, şimdi göreceksiniz. Böyle yapılıyor. Bu gittikçe daha ince makarna haline gelinceye kadar böyle elle yuvarlanılıyor diyebiliyorum. Şu anda aklıma başka bir kelime gelmiyor. Bu daha sonra makarna inceliğine geldikten sonra efendim bu lağman denilen Uygurların en meşhur yemeği haline dönüştürülüyor. Evet efendim, bu Uygurların en meşhur yemeği lağmanın hazırlanışı. Resmen işte Türkiye'de erişte ya da işte Avrupa'da haliyle ya da Türkiye'deki farklı bir ismiyle makarnanın gerçek yapılış şekli, bu Uygurca yapılış şekli göstermiştim. Normal hamur halinden ilk önce bu hale getiriliyor. Bu hale getirildikten sonra dövülerek, şimdi hep beraber seyredeceğiz. Görüyorsunuz. Daha ince hale getiriliyor.
Bu da yetmeyecek. Biraz sonra göreceksiniz zaten. Tahta bir tezgahta dövülecek. Nasıl dövüldüğünü de zaten sizinle paylaşmak istiyoruz. Sizler de göreceksiniz zaten. Görüyorsunuz, kazandaki bu hale getiriliyor. Evet. Şimdi evet, görüyorsunuz. Gerçek erişte, gerçek makarna nasıl yapılıyor? Hamur halinden olay bu. Evet. Şimdi işte görüyorsunuz. Evet. Daha sonra çıkış hali, kazandan çıkış hali bu. Daha sonra sos geliyor. Böyle neler yapılıyor? Bunlar lağman için hazırlanmış. Ablamız burada işte hazırlığını yapıyor. Evet. Sayın Başkanım. Evet, Artik Haciyev Başkanım. Sağ olsun izin aldı bizim buradaki bu çekimleri yapabilmemiz için. Burada bir kardeşimiz yine hazırlıklar yapıyor. Ben size şöyle göstereyim.
Genelde özellikle Uygurlar hamur işlerini ve et yemeklerini seviyorlar. Bizim gördüğümüz, anladığımız bu. Gördüğünüz gibi tavuk eti, dana eti, işte vesaire. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Etin içerisine kaymak koydular. Ben öyle gördüm. Evet, bunlar da sos çeşitleri. Evet efendim. Bunları çektikten sonra tabii ki biz istiyoruz ki bunlar ne tadıyor? Aslında sizler de bizimle beraber tatsaydınız diye istiyoruz ama maalesef o tadı biz tadacağız. Siz de bizim tadımızda tatlanacaksınız. Evet, afiyet olsun. İşte bu gördüğünüz sos. Evet, daha sonra bu sos geliyor. Bu sosu onun üzerine koyuyorlar. Evet. Tamam. Evet. Daha sonra evet, bu Uygurların en meşhur yemeği lağma. Evet. Teşekkür. Böyle orijinal komposto var. İşte üzüm kompostosu, erik kompostosu, incir kompostosu vesaire vesaire. Böyle şeyler de burada ikram ediliyor efendim. Evet. Ümit ediyoruz sizin de yolunuz düşer. Bir gün gelirsiniz ve buralarda bunları tatma şansınız olur.